Evet arkadaşlar, size bir önceki videoya küçük bir spoiler vereceğim. Şu an Alp neye biniyor? Bir bisiklete. Yani yani küçük spoilerım, yani az çok belki biliyorsunuzdur, videoda söylemişimdir de haberim yoktur. Bakalım ya, tahmin edenler olacak mı yorumda. Ama bu video neyle alakalı? Alp'in bisiklet muharefetleriyle alakalı. Ben de çok şaşırdım. Şimdi birkaç tanesini izleyelim. Uuu. Buraya şarkı koydum. Oğlum bak, herkes yapamaz bunları ha. Ha bir şey değil mi bak? Bunu yapmak cidden profesyonellik ister ya. İzliyor musun? Tam yapamadım. Bekle. Bekle. Birazcık ön kaldıracağım. Geldik. La. <laughs> Çok kaldırdık. Oğlum o kadar da gelmiştik bisikletle ya. Neyse hız. Hız yapalım. Acaba kaçta gidiyoruz şu an? Uf. Lan sen en güzel hareketlerde bakmıyorsun ya. Bu videoyu izle ha. <laughs> Sen bakma, sen bakınca düşüyorum ben. Yan tarafa geçeyim. Helal lan Alp sana. Şaka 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 şaka. Kızın fotoğrafı Dubai'deyse bizden birileri. Of. Bir şey diyeceğim. Bu hareket çok zor. Ve artık bu Alp'in imza hareketi. Bazen mallık yapıp yapamıyor da. La la la.
Uf. Allah'ım sanki cennet bura, tesisat yaptırabilen bura. İmza hareket yapamadı. Arkadaşlar imza hareket üstünde biraz daha çalışmamız lazım. İmza hareket olarak kabul ettik. Ama daha tam olarak yapamıyoruz. Bazen hesaplayamıyoruz. Bazen Trabzon oluyoruz. Alp bazen bizleri şaşırtıyor. Woo, woo. Bas bakalım. Alp bak, yap bakalım Alp şovunu. Hız kaldırma. Hız bükücü. Şöyle döndük. Bir imza hareketini. Bir daha yapalım, bir daha yapalım, bir daha yapalım. Yiğit izle. Belki yaptım, yapalım. Sen bakınca ya. İzle, imza hareketi geliyor. Şimdi yanımdaki arkadaşım Yiğit için. Gerçek. Gerçekte. İmza hareketini yine yapamadık. Bu sefer yaptık. Önce böyle ön kaldırmamız lazım. Ondan sonra geliyorsun. Yine sen bakmıyorsan yaptım. <laughs> Lan ev benim, isterim bakarım ister patlatırım. Yiğit fındıkla mıymış? Nerede yaşıyormuş biliyor musun? Sorsana. Bak bakayım. Mersin'deyse gideriz.
Evet, Mersin'de.
Harbi mi? Yemin et. Bakayım.
On ikinci katında.
Nerede? Ne diyor oğlum bu? Gel bak Yiğit. Son imza hareketini yapıp bırakıyorum. Lan sen bakınca olmuyor.
Basmadım ki.
Bayağı hızlanmamız lazım ama.
Bak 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 bak. O gitti. Neyse arkadaşlar. Alp'in bisiklet hareketleri bu kadardı. Ee, videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Son kez imzayı yaparsa yapar, yapamazsa yapamaz. İmza geldi mi Alp bir tane? Gelmedi. Olsun. Bazen olmayabilir. Sevilmeyebiliriz. Ama pes etmek yok. İmza hareketini yapamadık yine. Boş ver. Video bu kadardı. Beğenip abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Hadi imza hareketiyle kapat. Kapatamadık. Hadi bay bay.